İyi Parti biliyorsunuz geçtiğimiz yirmi Eylül'de bir kongre gerçekleştirdi. Olağan ikinci kongresini gerçekleştirdi ve bu kongreden sonra malumunuz olduğu için çok detaya girmiyorum, tartışmalar ortaya çıktı. Ee, bu tartışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz ee, ve sizce e, İyi Parti'nin bu kongreden sonra yer, yeniden belirlediği A takımı İyi Parti'yi arzu ettiği başarılara taşıyabilir?
Şimdi bence kongrelerde şu olmalı. Genel başkanın e, vazgeçemeyeceği, her genel başkanın çalışmak istediği insanlar vardır. Yani bir genel başkanı tamamen e, delegenin insafına bırakırsanız, delege, e, taşradan gelen insanlar parti içerisinde genel merkezde insanların halini, tavrını, siyaset biçimini, ahlak biçimini, partiye katkısını bilemezler. E, genel başkanların e, mutlaka çalışmak istedikleri beş on kişilik bir kadronun dışındaki kişileri mutlaka delegasyon seçmelidir. Ve bu delegasyonun içerisinde seçilen genel idare kurulu içerisinde de genel başkanlar iyi çalışabilecekleri, partiyi omuzlayabilecek insanları e, divana alarak e, partiyi geleceğe taşımalıdırlar. E, şimdi İyi Parti yavaş yavaş bunu yapmaya çalışıyor. Aslında elli kişinin seçileceği bir kongrede yüz kişilik bir çarşaf liste konuldu. Bunun dışında da yetmiş delegenin oyunu alan onlarca e, başka isim de geldi, aday oldu. Fakat seçilemediler. E, Genel başkanın gösterdiği liste içerisinde de çizilenler oldu. İşte bunu e, bir takım isimler zikrederek e, şu şu isimler e, engelledi şeklinde konuşmalar yapıldı. Ben bunların büyük bir kısmının delege tarafından çizildiğini, bir kısmının da genel başkanın gerçekten çalışmak istemediği insanlar olduğunu düşünüyorum. Ee, mesela çizilen, e, seçilemeyen insanlar içerisinde işte e, ekonomist olarak bilinen insanlar var. Türkiye çok ciddi bir ekonomik buhrandan geçiyor. Artık buna kriz demek mümkün değil. İşin bir de sosyolojik boyutları var. Ee, insanlarımızı buhrana sürükleyen bir krizden geçiyoruz. Bu ekonomist diye bilinen isimlerin e, herhangi bir tanesinin e, biz bir raporuna veya basını çağırarak bir sunum yaptığına şahit olmadık. E, bir de İyi Parti'nin bir takım kodları var, kültürel kodları var. İyi Parti'ye hayat veren ana damar Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen, Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset tarzına, üslubuna karşı çıkan ülkücü milliyetçi taban. Dolayısıyla Üstü çizilen isimlerin bir kısmı da e, o tabanın hassasiyetlerini dikkate almayan e, kişiler olduğunu düşünüyorum. İşte cenazelere gittikleri zaman bizim örfümüze, geleneklerimize uygun olmayan kıyafetlerle giden veya Ramazan ayında e, toplum içerisinde toplumsal değerlere çok saygılı davranmayan isimler bunları delege çizmiştir. Yani bizim insanımız e, İslam'ı yaşamasa da kendisine kılavuzluk yapan insanlar da e, kendi değerlerini görmek ister. Bunu görmediği zaman da tavrını koyar. Bu şekilde de üstü çizilenler olmuştur. Bu e, kavga sebebi olmamalıdır.